Herkese merhaba, ben Bertu. Bugün amcamın bana Japonya'dan getirdiklerini açacağım. Amcam sağ olsun. Bugün güzel şeyler var elimizde. Tam serilerin ismini bilmiyorum. Özür dilerim yani. O kadar bilgili bir insan değilim Pokemon hakkında. Şöyle Japonca paketlerimiz var. Şu var. Ve Dark Charizard var. Sağ olsun aldı. O zaman paketleri açmaya başlayalım. Evet, ilk önce bunu açalım. Şu Pikachu'nun Dex'i. Bunun için makas lazım. Makas getiriyorum. Evet, açtım. Şöyle. Şöyle Pikachu Dex galiba. Bu Dex şeyi. Evet, burada açtığımızda karşımızda Pikachu'nun EX ve Pawmi'nin holo kartı karşılıyor. Bir tane de coin. Çıkarabilirsek tabii bunları. Şöyle açıyoruz. Şunları bir çekelim. Evet. Bir adet coin. Şöyle. Sonra şuradan sleeve alalım. Bir adet Pikachu EX kartımız. Çok güzel bir kart kendisi. Şöyle. Bir adet hemen sleeve alıyorum. Pawmi'nin holo. Bunlar galiba promo. Ya bu arada galiba diyorum çünkü o kadar bilgim yok. Özür dilerim. Böyle profesyonel bir koleksiyoner olmadığım için bazen yanlış söylediğim olabiliyor. Özür dilerim. Şöyle bir deckimiz var. Şuradan bunu makasla açalım hemen. Hemen açtık. Şöyle deck. Nelerimiz var bakalım. Burada Pawmi'nin holo kartı var. Bir tane daha. Şöyle. Ben bunun içeriğine bakmıştım. Şöyle kartlarımız var. Common, Trainer, Uncommon, Trainer, Nemona. Enerji kartlarımız var. Bayağı bir enerji kartı. Japonca. Şöyle bunları buraya koyalım. Bunlar Uncommon, Rare falan öyle kartlarımız. Bunları hemen sleeve'liyorum. Sleeve'lemek lazım bunları. Evet, sleeve'ledik. Sonra bunları hemen şuraya koyalım. Biraz hızlı ilerlemem lazım. Çünkü çok paketimiz var. Uzun bir video olabilir. Sonra şunu açıyoruz.
Bir adet promo paketi galiba bu. Promo paketi bir kartlık. Bunun içeriğine bakmıştım. Şöyle bir şey var. Bunu atalım. Şöyle bir içerik kitabı, rehber var. Sticker böyle gibi bir şey. Ha, bu delik bir şey çıkıyor onun için. Bir adet de mat var. Yani mat dedim, play mat. Bunu çok büyük. Bunu açamayacağım. Bunu gösteririm sonra. Bir video, bir şeyle göstereceğim. Promo paketimizi açalım. Açabilirsek. Buradan Miraidon Holo kartımız çıktı. Miraidon galiba. Koraidon veya Miraidon. Ben bunları karıştırıyorum. Holo promo kartımız çıktı. Paketimiz şöyle. Evet, deck bence bu bayağı iyi bir şey. Şu Pikachu'nun. Zaten Pokemon Center'dan geldi kendisi. Bunları hemen şimdi Japonca paketleri açacağız. Hemen alana hazırlıyorum. Evet. Şöyle başlayalım paketleri açmaya. Evet. Bilmediğim çok oluyor. Bir de Japonca anlamıyorum. Şöyle. Burada bir holo kartımız ve trainer kartımız var. Holoları da hemen sleeve'liyorum. Twilight Masquerade'in Japoncasından açıyoruz. Şu an iki tane oldu. İnşallah güzel bir şey çıkar bu videoda. Phoenix. Bu paketimiz de boş. Bir adet şundan açalım. İsimlerini çok bilmiyorum. Şu, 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 şu. Bu paketimiz de boş geçti. Geçmesin. Artık güzel bir şeyler çıksın. Gastly. Oo, bir adet ne deniyor bunlara? Ne deniyor ya? Ice Spec mi deniyordu? Ne deniyordu? Ice Spec çıktı. Kötü değil, kötü değil, kötü değil. Güzel, güzel. Şunu açalım.
Artık güzel bir full art ya. Full art. Hiçbir şey istemiyorum. Sadece full art. Zubat. Bu. Oo! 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 Oo!
Wow! That was actually mid. Good job, Pat.
Oo! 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 Çok iyi. Çok iyi. SR. SR yazıyor. Vallahi ne bu? SR mı? Ne çok iyi bir full art. Çok iyi, çok iyi, çok iyi be. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Benim için çok iyi. Değer önemli değil. Çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Haydi bismillah. Çok iyi ya. Çok iyi. Kalbim atıyor. Heyecanlandım. Bu. Diril bu. Bu. Ve bu. Çok iyi be. Allahu Ekber. Ne oldu be? Paket yok oldu. Vulpix. Şu. Şu ve bu. Sırada Shiny Treasure EX paketimiz var. Bunu 10 kartlık. Bunları sona sakladım. Charmeleon çok severim. Tandemaus, Holo. O bir şey var, bir şey var. Holo. EX.
Wow! That was actually mid. Good job, Pat.
Oo! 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 Oğlum bu ne? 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 Çok iyi açılış. Çok iyi açılış. Kalbim çok heyecanlandığım için garip şeyler söylüyorum. Ama çok heyecanlandım. Oh. Oh! Oh! Oğlum bu videoda SR çektik. SR, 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 SR çektik. EX kartı, Spek. Şimdi bir holo. Of, bu video ne oluyor? En şanslı videomuz. En şanslı videomuz Japonya videomuz. Japonya'dan gelenler videosu. Şu an o kadar heyecanlıyım ki size anlatamam. Oh. Kafayı yiyorum. Kafayı yiyorum. Kafayı yiyorum. Bu arada bu annemin paketi. Bunu videoda söylemek zorundayım. Bu annemin paketi. Bunu bana açacaksın dedi. Anneme vereceğiz. İnşallah güzel bir şey çıkar. Bir şey hissettim. Bir şey var, bir şey var, bir şey var, bir şey var. Starmie. Riolu. Pawmi. Bu. Bu. EX. Oo ama EX. Yani boş değil. Boş değil. Boş değil.
Bu video ne? SR çektik oğlum. SR çektik. SR. SR. SR çektik. SR. Böyle bir video yok. Böyle bir açılış yok. Böyle bir şey yok. Yok. Böyle bir şey olamaz yani. Çok şanslı bir açılış. Çok. Çok ya. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz. Kafayı yiyorum. Bu video, bir dakika, şu ve şu paket ayırmam lazım. Üzgünüm. Bunları ayır. Şöyle. Evet, bir de şu göstereyim. Dark Charizard kartımız var. Bunu da o amcam aldı. Amcam aldı. Bugünkü hitlerimizi gösterelim. Bugünkü hitlerimizi gösterelim. Şöyle. Çok iyi. Bugünkü showman. Bugünkü adam. Bugünkü kral. Elim titriyor. Elim titriyor. Elim titriyor. Elim titriyor. Elim titriyor. Bugünkü adam, bugünkü kral, bugünkü şey. Sonra SR çektik bir tane full art. Yani ben şu an çok heyecanlıyım. Yoruldum. Of. Bu nasıl video oldu? Of, şuraya bakar mısınız? Ah, kafayı yiyorum şu an. İnanamıyorum, inanamıyorum, inanamıyorum. Neyse. Çok iyi video oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolar gelecek. Takipte kalmayı unutmayın. Bomba gibi geliyoruz. Harikayız. Hitlerimiz harika. Çok iyi. Görüşmek üzere. Bay bay.